Arkadaşlar merhaba. Maral'da Serintepe Cami yanındaki Metin Baba'nın yanına geldim. Metin Baba. Baba kolay gelsin baba.
Baba gemik suyundan kibarca bir kavurma yaptım.
Oo.
Ha, gemik suyundan özel yapılmış.
Evet, size bir söyleyeyim.
Doğal. Ha.
Kahramanmaraş'taki en iyi, en lezzetli ciğer kavurma Metin Baba'da. Metin Baba, bugün ne yapacağız?
Bu çöz yapacağız abi.
Çözbez kebabı yapacağız.
Çözbez kebabı yapacağız.
Evet.
Taze tarafından.
Oo, çözlerimiz de taze taze gelmiş.
Taze, beyaz, zaten doğal.
Oy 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 oy.
Böyle olmazsa kesinlikle şey yapmaz. Aslan Usta'yla yapacağız. Gel Aslan Usta.
Evet. Evet.
Geç, yerine geç Aslan Usta.
Aslan Usta ile Metin Baba birlikte çözbez kebabı yapıyorlar.
Al şunu.
Evet. Çözün güzelliğine bakın ya.
Şöyle kaldır. Kahramanmaraş'ın en meşhur taze taze.
Harika.
Sıcak sıcak. Bunu Aslan Usta doğrayacağız.
Ne yapacağız şimdi, bunu doğrayacağız mı? Evet.
Faaliyete süreceğiz.
E doğrayalım o zaman.
Hadi, buyurun.
Bence sakatat candır.
Heh, canlı.
Evet.
Ha, çöz. Maraş Ermağı doğal. Ötekiler gibi değil öyle. Antep çözü falan değil, Kahramanmaraş çözü.
Hakiki yetkin çöz abi. Hakiki yetkin.
Hakiki yetkin çöz.
Evet. Besili mallarda olur abi.
Evet.
Besili mallardan kibar. Aslan Ustam doğruyu.
Of.
Ben de şuna şey yapayım. Şişe. Bak, hakiki çöz. Ben de şişe düzdüm.
Sen de şişe düz Metin Baba.
Çözü hazır ediyoruz. İnsanlara sunuyoruz yani. Çok doğal.
Evet. Bir tarafta çözümüz doğranırken bir tarafta da Metin Baba çözlerimizi şişliyor.
Yani buyurun bekleriz.
Evet, burası Kahramanmaraş'ta Maral'da Serintepe Cami yanında Metin Baba.
Tabii üstelik tabak tadı var.
Evet.
Ama tadı çok lezzetli abi.
Ha.
Evet.
Konuş usta.
Metin Baba Aslan Usta de abi.
Aslan Ustam çözlerimizi doğrarken Metin Baba da çözlerimizi dizmeye, şişlemeye devam ediyor.
Tabii bunun yanında sadece çöz değil.
Evet.
Kuşbaşımız var, Maraş'ımız var.
Özellikle Maraş kebabı efsane.
Efsane.
Kuşbaşı kuzu kebap efsane. Bakalım şu dolaba.
Bakalım. Buyurun efendim.
Maşallah.
Kuşbaşılar.
Oy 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 oy.
Kuşbaşı, Maraş kebabı.
Çözbez kebabı.
Hazır durumda. Adana yedek Kuşbaşı.
Yedek malzemeler, yedek mermiler de var.
Hazır, hazır.
Yedekler var abi.
Hasan Usta maşallah makina gibisin ha.
Ha, makine gibi çalışıyor.
Evet abi. Abi mesleğimiz bu. 40 sene evvel bu işi yapıyor abi.
Kaç yıl oldu?
40 sene oldu abi.
40 yıl oldu.
Evet.
Metin Baba seninki kaç yıl oldu?
Beni de hemen hemen 45 sene oldu. Bu işin özünde yetiştim.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin ikinize de.
Ha, abi cümlemize, cümlemize.
Sağ ol abi.
Her şey hazırlanıyor. Kibarca yönetime şey yapıyoruz. Damak tadına gelirsen geldi.
Evet abi.
Metin Baba cücükle başlayalım mı?
Herhalde başlayalım efendim.
Evet.
Başlayalım. Kesiyoruz.
Evet.
Cücük. Memleketin en güzel cücük. Doğal et, doğal yapağı. Kavurma, bilmeyen öyle değil. Evet, güzelce alıyoruz. Kemik suyundan yapılma.
Oh.
Cücük. Baharatını veriyoruz.
Evet.
Eşkisini veriyoruz. Tabii çok hafif şekilde. Kimyonunu atıyoruz.
Oh mis.
Güzelce. Evet, cücüğümüz hazır. Ha, evet.
Lezzetimiz hazır. Ellerine sağlık baba. Metin Baba bizim lezzetlere başlayalım mı?
Başlayalım. Ha, abim ne istersiniz?
Çözden bir kuşbaşı karışık.
Karışık kuşbaşı, çöz veya. Tamam.
Benim çözü de atarsın.
Evet.
Of.
Aldık çözümümüzü. Taze taze bembeyaz.
Evet.
Ocağımıza attık. Makinemizi çalıştırdık. Heh.
Çözlerimiz ateşle buluştu.
Heh. Şimdi cühür cühür mal kaynıyor. Heh.
Mal kaynıyor mu?
Kaynıyor. Tabii bunu güzelce doğal. Kendi doğal yani. Heh.
Metin Baba çöz şifa değil mi?
Çok şifalı. Hem de şeker hastasına, benim evler hastalığa çöz. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Sağlıklı, şifalı.
Of.
Ha, kendi doğal. Kendi malından. Gelip yiyeceksin, yedikten sonra ödeyeceksin. Ha.
Yiyeceksin, beğeneceksin, parayı öyle ödeyeceksin.
Ha, ondan sonra.
Evet.
Usta beğenmedim, para da yok, şey de yok.
Metin Baba'yı duydunuz.
Ha.
Beğenmezseniz para yok.
Para almıyoruz efendim.
Hem de garibanlar yeri. Öyle gelsin. Gariban olur mu gelsin, yesin, içsin, geçsin.
Para pulu yok.
Yok.
Allah'ını seveyim senin. Allah hayrını kabul etsin.
Amin amin cümlemizin Muhammed ümmetinin. Şimdi bunu kindanlıyorum baba.
Evet.
Tuzunu biberini tam veriyoruz. Tabii önce baharatı iyi olacak bunun.
Evet.
Baharatı çok güzel.
Baharatı iyi olmasa Tadı olmaz.
Tadı olmaz. Birinci kalite olacak öyle.
Evet.
Şimdiki zamanın atıyoruz şimdi baharatını kibarca tuzunu biberini. Attık tuzunu biberini güzelce şey yapıyoruz. Ondan sonra bunu tekrar baharatlıyoruz. Hıh.
Bol biberli.
Bol biberle güzelce sağlıklı bir şekilde atıyoruz. Heh. Gel ondan sonra ye. Şimdi hazır ediyoruz. Bu da kuşbaşı.
Evet.
Ha, bu arada çözlü kuşbaşıyla karışık da var. O daha lezzetli. Karışık, çözlü.
Çok güzel.
Ha. Tabii mal birbirini yiyecek. Yemezse olmaz.
Birbirini yiyecek.
Yiyecek. Sevişecek yani.
Metin Baba mal ne olacak?
Birbirini sevişecek. Mal birbirini yiyecek. Güzelce lezzetini tam içine alacak. Heh. Bak bak cühür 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 bak. Cühür cühür. Of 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 of. Yeme de yanında yat kardeşim, Yeme yeme.
Of. Of.
Şifalı bunlar, şifalı. Mehmet Baba'nın şimdi ekmeğini güzelce güzelce şey yapıyoruz, kesiyoruz.
Benim ekmek nerede?
Ha. Sana ekmeği de veririm ben. Kibarca.
Yarım ekmek, et ekmek.
Ha, et ekmek. Güzelce bunu alıyoruz. Tekrar şifalı bibere vuruyoruz güzelce. Yağlıyoruz kibarca. Mal içine alıyor. Ondan sonra atıyoruz. Hı.
Orada biraz Dinlensin değil mi?
ekmeği. Ha, dinlenecek. Ekmek çünkü şey yağsını alacak. Yağsını almazsa olmaz. Heh. Tekrar biraz daha pişireceğiz.
Evet.
Tekrar güzelce tekrar gene vuracağız. Bunun biberi kalite olacak. Öyle katkısı olmayacak. Lezzetiyle yiyeceksin. Tertemiz. Heh. Oh. Gözlü mal. Oh. Yemeden yanında dur. Isıtacaksın kibarca. Evet. Şimdi pevrazını atıyoruz. Tekrar biber atıyoruz gene baharatını. Eşkisini atıyoruz güzelce. Ondan sonra anında çekiyoruz.
Güzelce bu da çözlü kuşbaşı. Karışık, lezzetli halinde. Çektik. Ondan sonra dağıtıyoruz kibar tekrardan. Tekrardan geri tekrar baharatını veriyoruz. Ondan sonra vatandaşa hizmet. Buyurun.
Buyurun efendim.
Ha, tekrar geri çözer, ikinci çöze başlıyoruz. Güzelce. Bu arada arkadaş ne yapıyor? Pevratsız istiyor. Biz bunun baharatını veriyoruz. Pevratsız istiyor. Alıyoruz, şey yapıyoruz. Ondan sonra tekrar güzelce çekiyoruz. Yerleştiriyoruz efendim güzelce, güzel bir şekilde ekmeği. Tekrar baharatını veriyorum. Acı acı ekşi güzelce. Ver bakalım sonra daha. Tekrar paket ediyoruz, sonra salıyoruz vatandaşa. Heh. Efendim çözümümüz hazır. Kibarca afiyet olsun.
Ellerine sağlık baba. Metin babanın elinden çözbez kebabı bence günün füzesi. Oo! Ne diyoruz? Buyurun. Lezzetlere diyoruz. Metin Baba ne diyoruz?
Cûr cûr yapıyor. Cûr cûr, cûr cûr.
Metin Baba'yı duydunuz.
Ha, afiyet şeker olsun.